Ki zaman zaman yazılarımızda, sohbetlerimizde gündeme getiriyoruz. İnsanlar yolsuzluk yapıyor, ihalede yolsuzluk yapıyor. Sonra bir bakıyorsun camiye de geliyor, Umre'ye de gidiyor, hacca da gidiyor.
Evet.
Orada bir çelişki var. Bu çelişki gözlemlenmiş demek ki toplum tarafından. Bu araştırma bunu bir ölçüde gösteriyor. Evet.
Evet.
Bu araştırmadan mesela dindar kesim mutlu mu olmalı Hatemciğim böyle?
Şöyle Ahmet abi,
Yoksa yani kendi kendine bir bakmalı mı? Yani işte şuralarda sorun gözüküyor falan gibi.
şimdi bunu yani şöyle özellikle bu tür biz aynı şeyi yani bu kadar net bir yargı cümlesi kurmaya milliyetçilik araştırmasında da zorlanmıştık. Çünkü bu tür ele avuca gelmesi zor bir soyut düşünceyi belli somutlaştırma formları üzerinden yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla toplumda bir tarafa net bir ağırlık taşımıyor. Ama ben bir araştırmadan bir dindarın çıkarması gereken dersler de olduğunu, kaygılanması gereken önemli unsurlar da olduğunu, fakat üzerine yeni bir şey inşa edilecek çok önemli kazanımlar da gösterdiğini okuyorum. Yani bu üçünü de şöyle tarif edeyim. Bir kere toplumun din adına kamuoyunun önüne çıkan temsil biçimleriyle ciddi bir sorunu var. Bu burada da tespit edilen bir şey. Yani biz bunu üç form üzerinden sorduk. Bir, doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı. Çünkü dinin en güçlü kurumsal temsili Diyanet İşleri'nde yapılıyor.
Evet.
İkincisi dini tarikat ve cemaatler. Üçüncüsü de dini kanaat önderleri.
Evet.
Şimdi mesela evet, yani üçü arasında bazı küçük farklar var ama üçü de sınıfı geçmemiş toplum gözünde. Yani birinci, yani en fazla güven duyulmayan tarikat ve cemaatler, bu da hani kamuoyunun tarikat ve cemaatlerle ilgili özellikle son 5-10 yıllık hafızası göz önünde bulundurulduğunda anlaşılabilir bir şey. Yani kendisini dindar olarak tanımlayan, belki de bir cemaat ve tarikatla ilişkisi olan insanlar bile tarikat ve cemaatlerle ilişkilerini sorgulama eğilimindeler. Fakat mesela dini kanaat önderlerine yönelik şey de bundan bağımsız değil. Diyanet İşleri, en ilginci Diyanet İşleri Başkanlığı'na yönelik güven bundan azade değil. Yani görece onlardan bir tık üstünde bir güven var ama yine de %50-60'a yakın bir güvensizlik var. Şimdi bu şu demek, yani bir kere dini kurumlar, dini aktörler, dini temsil misyonunda bulunan aktörlerin toplumun dinle ilişkisinde meşru, güvenilir bir aktör olmaktan uzaklaşıyorlar.
Evet.
Bu bence çok ciddi bir ders mesela. Yani çünkü bu dini tarikatların, dini cemaatlerin, dini aktörlerin en büyük çıkış noktaları toplumun dindarlığına pozitif katkıda bulunmak. Yani aksi takdirde bu işi yapmıyor olmaları gerekir, değil mi? Yani bir sivil teşebbüs olarak çıkış amaçları toplumun dindarlığına pozitif bir katkıda bulunmak.
Evet.
Fakat araştırmanın en önemli bulgusu bireysel olarak insanların dinle tırnak içerisinde alarme edici bir sorunlu ilişkisi yok. Ama toplumun dini aktör ve kurumlarla güven ilişkisinde alarm düzeyinde bir sorun var. Dolayısıyla hani hizmet etmeyi vaat ederek çıktığı yolda engelleyici bir işlev gördüğü ortada dini aktör ve kurumların. Ben bunu biraz şuna yoruyorum. Yani toplumun dinle ilişkisi daha canlı ve dinamik ama dini tarikat ve cemaatlerin dinle ilişkisi de toplumla ilişkisi de çok daha fazla statik ve muhafazakar. Yani bu hani din varlığını yüzyıllar boyunca sürekli değişen toplumsal koşullarda topluma cevap verme kabiliyetinde buluyor bir nevi. Yani kendisini o esnek ve şey formunda tutması dolayısıyla toplumda koşullar değişse bile farklı değişen koşullarda her bir kuşak dinde kendine özgü bir şey bulabiliyor. O dinamizm onu sağlayabiliyor ve bu nedenle de dindarlık formu dönüşüyor. Ama dini kurum ve cemaatler, dini aktörler dini sabitlemeye çalışıyor. Kendi zihinlerindeki din algısını katılaştırıyor ve bu katı geleneksel tırnak içerisinde arkaik din formunu topluma siz dinin yegane formu olarak dayattığınızda toplumun dinle ilişkisini engelleyici bir düzeye geliyor. Yani dolayısıyla toplumda bir sekülerleşme yok ama dini aktörlerde bir muhafazakarlaşma var ve bu bilakis sekülerliği arttırma potansiyeli taşıyan bir boyuta varmış durumda.
Evet.
Bence birinci, yani benim buradan çıkardığım birinci tespit bu.
Evet.
Din adına toplumla temas kuran aracı aktör ve kurumların tamamı erozyona uğramış gözüküyor. Buradan çıkarılabilecek bir sürü ders var.
Bu aslında çok kötü bir durum değil. Yani şu anlamda kötü bir durum değil.
Evet.
O kurumlar açısından kötü sayılır. Toplumun dinle ve Allah'la ilişkisi kendi başına daha sağlıklı, daha rafine bir ilişki var. Bu ilişkiyi böyle bir hizaya, bir çizgiye sokmaya uğraşan da olumlu not alamıyor toplumdan. Öyle anlaşılıyor.
Evet, çok çok doğru, çok doğru.
Evet, evet,
Yani toplumun dinle ilişkisi bireysel bir ilişki ya da aile üzerinden kurulan bir ilişki olmaya devam ediyor. İkincisi benim burada gördüğüm ailenin toplumun dindarlık algısında çok belirleyici bir rolü var. Yani bu dediğim gibi başka araştırmalarla da deşilmesi gereken bir şey ama insanlar çoğunlukla ilk dinle tanışma formunu aile bünyesinde elde etmiş gözüküyor. Dini bilgi adına dinle kurduğu ilişkiyi de yine ailesinden elde etmiş. Dolayısıyla yani bu aile kurumunun dinle ilişkisini vermesi bağlamında benim için öğretici bir şeydi bu. Ben biraz daha fazla bu kendim araştırıyorum, okulda öğrendim, kursta öğrendim cevaplarının yüksek çıkmasını bekliyordum ama çok hakim ekseriyet bunun temel kaynağının aile olduğunu kurgulamış vaziyette. Kuşaklar arası hiyerarşiyi de gözlemleme imkanı var. Yani ailenin dindarlığı, şahsi dindarlık ve çocukların dindarlığı ile ilgili bir hiyerarşik bir şey var.
evet,
Ama buna rağmen çocuğumun dindar yetişmesini istiyorum oranının %70'lerde olması da bence çok ciddi bir şey, potansiyel.
evet.
Yani dolayısıyla bütün bu gördüğümüz siyasal kaygılarımız dolayısıyla ya da tarikat, cemaat ve aktörlerin dini temsilleri dolayısıyla bir dindar olarak dinin temsil biçimlerinden duyduğumuz kaygı toplumun dinle ilişkisini zedeleyici bir boyuta henüz varmamış gibi gözüküyor. Bu gözle bakıldığında ve toplumun temel hamurunun dinle yoğrulduğunun tespit edilmiş olması itibariyle ben buradaki pozitif dinamiklerin negatif dinamiklerden çok daha fazla olduğunu gördüm bu araştırmada.
Şimdi dindar ailelerde yani baba, anne ile evlatlar arasında bir farklılaşma olduğu tarzında bazı değerlendirmeler yansıyor. Bu arada işte malum deizm, ateizm <coughs> yaygınlaşıyor tarzında da şeyler var. Hatta bazı dini okullarda bile bunların zemin bulduğu tarzında iddialar yer alıyor zaman zaman. Şimdi böyle bir olgu ihtimali ne durumda? Yani gözlemleriniz.
Şimdi mümkün, yani biz şimdi biraz bütün bu dinamiklerin önümüzdeki dönemde daha hızlı değişebileceği bir döneme geçiyoruz aslında. Yani bizim kuşağımız, sizin kuşağınız bu değişim dinamiğini kendisinden üstteki kuşaklardan daha hızlı yaşadı.
Evet.
Bu şehirleşmeyle, eğitim düzeyiyle, küresel entegrasyonla kurulan ilişki dolayısıyla. Fakat şimdi son 5-10 yıldır Bu ilişkinin daha da fazla hızlı bir değişime tabi tutulacağı yeni bir döneme geçiyoruz. Bu iletişim teknolojisi vesaireyle bu daha da fazla artıyor. Bizim araştırma bir nevi henüz bu ikinci evre değişimin yansımalarının çok küçük düzeylerde olduğu bir şeyi yakalıyor. Yani 18-24 yaş arası kuşakta dindarlıkla kurulan ilişki görece 35-55 yaş arasındakine göre biraz gevşemiş gözüküyor. Kendine özgü bazı yeni dindarlık formları gelişmiş gözüküyor. Ya da ailenin dindarlığıyla kendi dindarlığı arasındaki o rakamsal azalma ve kendi çocuğunun dindarlığı ile ilgili rakamsal azalma biraz bunun ipuçlarını veriyor. Fakat henüz bu bizim yakalayabildiğimiz bir yargı niteliğine bürünmüş değil. Bu araştırmadan bu sonuç çıkmaz. Ama benim kanaatim önümüzdeki birkaç yıl içerisinde yeni bir araştırma yapıldığında mesela bu bahsettiğiniz dinamiklerin etkisini daha rahat görebileceğiz gibi gözüküyor.
Evet.
Ancak din ve dini formun toplumla ilişkisinde dönüşüme açık olmayı da görmemiz lazım. Yani toplum her dönemde kendisi dinle yeni bir dil kuruyor, yeni bir iletişim kuruyor. O iletişim bizim kendi geleneksel din formumuzdan bir farklılaşma olarak temayüz ediyor olabilir, öyle yansıyor olabilir. Bunu bir dindarlıktan kopma olarak görmenin bir lüzumu yok diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemde de dindarlık örüntüleri değişecek, dindarlık formları değişecek. Bu bizim kendi geleneksel din anlayışımızdan biraz daha uzak bir yere tekabül ediyor olabilir. Ama insanların dinle ve inançla kurduğu ilişkide ben henüz ciddi bir kopma olduğunu bulgulamadım bu araştırmaya bakarak.
Evet.
Ama dindarlık azalıyor kanaati de çok baskın toplumda bu araştırmaya göre.
Evet.
Yani toplum etrafında gözlemlediği şeyin aslında dindarlık olmadığını da düşünüyor gibi geldi bana.
Evet, çok doğru. <laughs> Yani iyi aklına geldi Yusuf abi, eksik bir şey olurdu. Herkes bu yaşanan şeyin dinden bir kopma olduğunu düşünüyor.
Evet.
Ama kimse kendisini de dahil ederek yorumda bulunduğunda dindarlık dairesinin dışına çıkarmıyor bunu.
Evet.
Şimdi bu şu demek, yani dindarlığın kendi kişisel tecrübesiyle kamusal tecrübesi arasında bir açık var ve o açığı herkes dinden kopma olarak değerlendiriyor. Ben o nedenle sonucu öyle bağlamıştım. Yani önümüzdeki dönemde bizim aşina olduğumuz geleneksel formların dışında bazı dindarlık biçimi gelişebilir.
Evet.
Bunu hemen dinden, dindarlıktan kopma olarak yargılamamaya hazır olalım.
Evet.
Bu toplumun dinle kurduğu dinamik ilişkiye Dini kendisine öncelikli mesele haline getiren aktörlerin de hazır olması ve buna yönelik kendisini güncellemesi gerekir. Yani diye düşünüyorum.
Evet, evet.